Ne yazık ki sadece gayrimenkul satarken emlakçıyla çalışılır diye yanlış bir algı var. Oysa gayrimenkul alırken de bir emlakçıyla çalışmalısınız. Çünkü ortada toplanması çok zor bir meta var. Para. Gayrimenkul danışmanıyla çalıştığınız zaman alım sürecinde sizlere farklı unsurlarda yardımcı olur. Bunlardan bir tanesi ihtiyaç analizi. İhtiyaç analizi sizlerin ne istediğini tam olarak anlayıp sizlere o noktada yönlendirmesi anlamına gelmektedir. İkincisi, bu ihtiyaç analizi sizlere zaman tasarrufu sağlar. Yani kapı kapı o daire mi bizim için uygun, bu daire mi bizim için uygun diye dolaşmazsınız. Bir diğer hususta karar desteği. Yani uzman görüşü. O mülk size uygundur, o bölge size uygundur diye sizlere destek verir. Ama en önemli unsur ise prosedür desteği. Prosedür desteğini gelin daha detaylı olarak inceleyelim. Prosedür desteği kendi içerisinde maddelere ayrılmaktadır. Bunlardan bir tanesi ise sözleşme aşamasıdır. Almış olduğunuz mülkü satıcısı ile masaya oturup sözleşme yaptığınızda doğru noktalara dokunmalısınız. Yoksa o sözleşme sizi ipe bile götürebilir. Bir diğer aşama ise vergi yükümlülüğü. Alırken vergi çıkar mı, çıkmaz mı, çıkarsa ne kadar çıkar, bunlara dikkat etmeniz gerekir. Olur da bir teftişe takılırsanız on yıl geriye dönük tarama yaparlar ve karşınıza bir gün ceza makbuzu bile gelebilir. Tapu başvuru süreci de bu prosedür süreçlerinden bir tanesidir. Malumunuz pandemi sonrasında artık tapu başvuruları web tapu üzerinden yapılmakta. Keza bunun da haricinde bir Kasım itibariyle artık ikili doğrulamalar da sisteme dahil olmuştur. En ama en önemli kriterlerden bir tanesi sizlerin toplanması güç olan metanız, yani paranızın transferi doğru şekilde, doğru kişiye, doğru açıklamalı gönderilme süreci. Gördüğünüz gibi sadece gayrimenkul almıyorsunuz. Çeşitli başlıkları da teker teker geçerek bir sürece ulaşmaya çalışıyorsunuz. Şimdi sizlere sorarım. Her gün haberlerde binlerce, yüzlerce dolandırılma haberlerini görürken siz hala gayrimenkul alırken, yani birikiminizi bir yere yatırırken tek başınıza mı hareket edeceksiniz? Hadi gelin alırken de birlikte çalışalım.